Merhaba arkadaşlar, TeknoDestek ailesine hoş geldiniz. Ben Fatih. Bugünkü videomuzda Windows on bir işletim sisteminde bir programın internet bağlantısını nasıl engelleyeceğinizi adım adım anlatacağım. İlk olarak internet bağlantısını engellemek istediğiniz programı belirlemeniz gerekiyor. Ben örnek olarak masa üstümde bulunan Camtasia iki bin yirmi beş programını kullanacağım. Öncelikle Windows Defender güvenlik duvarını nasıl açacağımızı görelim. Bunun için klavyede Windows ve R tuşlarına basıyoruz. Çalıştır penceresi açıldığında kutuya Washington, Fatsa, nokta, Manisa, Sivas ve Ceyhan yazıp Tamam butonuna tıklıyoruz. Böylece gelişmiş güvenlik özellikli Windows Defender güvenlik duvarı ekranına ulaşıyoruz. Burada karşımıza iki seçenek çıkacak. Gelen kurallar ve diğer kurallar. Eğer bir programın internet bağlantısını engellemek istiyorsanız bu kuralları kullanmalısınız. Biz bir programın internet bağlantısını engellemek için giden kuralları seçeceğiz. Şimdi sağ kenar çubuğunda yeni kural seçeneğine tıklayalım. Ardından program seçeneğini seçelim ve sonraki butonuna tıklayalım. Daha sonra bu program yolu seçeneğini seçip göz at butonuna tıklayalım. Programın exe dosyasını bulup seçelim veya ilgili programın dosya yolunu kopyalayarak bu program yolu alanına yapıştıralım. Ardından sonraki butonuna tıklayalım. Sonraki adımda bu programın internet bağlantısını kesmemizi sağlayacak bağlantıyı engelle seçeneğini seçelim. Ardından sonraki butonuna tıklayalım. Şimdi kuralın hangi profillere uygulanacağını seçmemiz gerekiyor. Etki alanı, özel ve ortak seçenekleri var. Seçili değilse hepsini seçip sonraki butonuna tıklayalım. Son olarak kuralımıza bir isim verelim ve son butonuna tıklayalım. Artık belirlediğiniz programın internet bağlantısı engellenmiş durumda. Eğer ileride bu programın internet bağlantısını tekrar açmak isterseniz aynı adımları takip ederek kuralı devre dışı bırakabilir veya silebilirsiniz. İşlemler sırasında herhangi bir sorunla karşılaşırsanız veya ek bilgiye ihtiyacınız olursa bize çağrı merkezi numaramızdan ulaşabilirsiniz. Ayrıca videonun daha detaylı halini TeknoDestek YouTube kanalımızda bulabilirsiniz. Sizler için faydalı bilgiler paylaşmaktan mutluluk duyuyoruz. Eğer bu içerikten memnun kaldıysanız abone olmayı ve beğenerek kanalımıza destek vermeyi unutmayın. Yeni içeriklerle yakında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.